Ee, niye bir şey çıkmadı? C D boş diyor.
Boşmuş şükür.
Raziye. C D boş diyor, ne oluyor?
Anam ben nereden bileyim ya? Aa sen de çantamda olduğundan bile benim haberim yoktu böyle bir şeyin ya. Bir C D'dir tutturdun. Ama aşk olsun sana. Yani beni bile suçladın ya. Gördün işte. Melek de masummuş. O Saffet kandırmış kızı. Nermin. E o C D bu C D ise demek ki içinde hiçbir şey yok. Çok kırıldım sana. Çok, çok kırıldım.
Ya Raziye. Hay Allah aşkına. Madem bu C D boş, Melek niye Saffet'e verdi altınları o zaman? Ha? Bu adam neyle tehdit etti o zaman bu kızı? Ha yok, yok ben duramayacağım. Gideceğim cezaevine, bizzat ben konuşacağım Saffet'le. İşin aslı astarı neymiş öğreneceğim.
Ya sen Allah aşkına nasıl gireceksin oraya? Akrabası değilsin, bir şeysi değilsin bu adamın.
Raziye, şirketin tonla avukatı var. Bir şekilde beni içeri sokarlar. Heh, en olmadı avukatı yollar, onunla sordururum. Benim Saffet'le konuşmam lazım. Saffet ne biliyor, Meleğe ne oldu öğreneceğim.
Allah, bu kadın kararlı her şeyi öğrenirse Koray mahvolur. Ya Saffet Eylül'ü de biliyorsa, Nermin'in gerçek kızının Eylül olduğunu biliyorsa.
Yok, yok ben dayanamayacağım, gideceğim.
Yok anam, bir yere gidemezsin, otur.
Raziye, niye, niye gitmeyeceğim?
Ee, şey, e, ya ben bir şeyler biliyorum. Daha sen üzülmeyesin diye söylememiştim. Melek bana bir şeyler anlattı.
Ne anlattı Raziye desene.
Çok fena şeyler.
Kız ne oldu bir anlatsana.
Saffet. Bu Saffet var ya, bu Saffet.
Kızı zamanında tuzağa düşürmüş. Ona ilaç içirmiş. Onun da böyle açık saçık kızın böyle her şeyi ortada. İşte anla onu böyle videoya çekmiş. Ya Meleğin mahrem görüntüleri varmış adamın elinde. Kızı da yıllardır bununla tehdit etmiş. Kızcağız seni bulunca ha tam kurtuldum bu adamdan demiş. Ama işe bak. Aha gene çıktı adam ortaya. Kesin bu C D'de işte o görüntüler var.
Allah'ım. Allah'ım sen benim aklıma mukayyet ol. Hırs düşmanı. Gencecik kıza.
Belli ki altınları vermezsen o görüntüleri herkese izletirim dedi. Hatta düğünde bütün millete izletirim dedi. Hey, hatta hatta cümle aleme izletirim bütün bu görüntüleri, internete koyarım dedi. E kızcağız da ne yapsın? Korkmuştur işte zavallıcık, utanmıştır.
Allah'ım. Ne günlere kaldık. Bunlar nasıl insanlar böyle Raziye?
Nermin'ciğim, bak bu kız senin kızın. Bu işi daha fazla kurcalayıp da kızını utandırma. Melek de Koray gibi sütten çıkmış ak kaşık. Allah için şimdi. Kız onları biz doğurduk. Kanları temiz bir kere çocuklarımız. Nasıl kötü olabilirler ya? Nermin'ciğim, gel benim lafımı dinle. Sen de bu işi daha fazla kurcalama, tamam mı? Böylece kalsın bu iş, tamam mı? Allah Allah, Allah Allah. Nermin'den kurtulduk, şimdi de Koray telefonunu açmıyor ya. Of. Anam, C D boştu. Yoksa dolusu Yağız'ın eline mi geçti? Öyleyse o zaman benim oğlumun başı derde girer. Ah be Koray, ah be Koray oğlum, ben niye gönderdim sanki seni ya? Keşke gitmeseydin. Ah be çocuğum. Of, hadi, hadi aç şu telefonunu. Ama ben biliyordum. Bu Eylül oğlumun başına bir iş açacak. Biz eve gelin almadık ki, dert aldık, dert. Hadi be oğlum, hadi be güzel oğlum, aç şu telefonunu ya. Of, neredesin Koray ya, neredesin?